Yağmur fena
Yerinde say! Tut adım! Dikkat! Esas duruş! Sağa, sola, dön! Yerlerinize, başla!
Kadir başla.
Burada kanser tedavisi gördüğü Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 27 Ocak 2021 günü vefat eden polis memuru Kadir Kalkar'a son görevimizi yerine getirmek için toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Tören programını arz ederim. Saygı duruşu, merhum polis memuru Kadir Kalkar'ın kısa özgeçmişinin okunması,
Teşkilatımızda çalıştığı gün süre boyunca fedakar ve özveriyle görevini ifa eden meslektaşımız, 50 yıllık ömrünün 28 yılını vatanın bölünmez bütünlüğünün korunması, toplumun huzur ve güveninin sağlanması, vatandaşın temel hak ve hürriyetlerinin korunması için harcamıştır. Teşkilatımızın çeşitli birimlerinde başarıyla görev yapan merhum meslektaşımıza şahsım ve teşkilatım adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Türk Polis Teşkilatı olarak merhum kardeşimizin ailesinin her zaman yanında olacağımızı ifade etmek istiyorum. Ayrıca tüm şehit kardeşlerimizin başta olmak üzere gazilerimizi hayırla yad eder, Kadir kardeşimize ve ahirete intikal eden tüm meslektaşlarımıza Allah'tan rahmet dilerim.
Makamları cennet olsun. Gelen kullarından razı ol ya Rabbi. Allah'ım tüm hastalıklardan kardeşlerimizi uzak eyle. Hasta olanlara şifalar ihsan eyle. Amin bi seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.